Merhaba sevgili 6. sınıflar, rehberlik servisine hoş geldiniz. Din kültürü yazılı sorularıyla karşınızdayız arkadaşlar. 1. dönem 2. yazılı soruları. Tamamı test. Arkadaşlarımız bizden rica etti. Test yazılı soruları olacakmış ikinci sınavlarında. Biz de kırmadık. Test bir sınav yaptık. Tabi en sonda bir iki tane klasiğe benzer sorumuz var ama bütün öğretmenlerimiz bunu zaten yapacak. Hemen başlayalım. Tabi siz de bu arada kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Biz de hemen yazılı sorularımıza başlıyoruz. Birinci sorudan görebilmeniz için biraz daha şöyle büyütelim. Evet. Sorularımızı. 1. Farsça kökenli bir kelime olup el suyu anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? El suyu arkadaşlar aslında siz bunu biliyorsunuz. El suyu abdest anlamına gelir. El suyu abdest anlamına gelir. Dest, el, ab, su demek. Evet. Ab, su, dest, el. El, su. Onun için el suyu anlamına gelen abdesttir. Geçiyoruz hemen ikinci sorumuza. Kişinin hiçbir yer kuru kalmayacak şekilde vücudunun her yerini güzelce yıkamasına ne denir? Bu bir abdest türüdür arkadaşlar. Saf, teyemmüm, abdest, gusül. Evet. Hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde boy abdesti, diğer adı nedir? Gusül abdestidir arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği olacak. Üçüncü sorumuza geçelim. Ezan okumak ve kamet getirmekle görevli olan kimseye verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? İmam, cemaat, müezzin, eda. İmam biliyorsunuz arkadaşlar namaz kıldıran kişidir. Görevi namaz kıldırmaktır. Kamet getiren, ezan okuyana ise biz ne diyoruz? İsmi nedir? Elbette ki doğru cevabımız müezzin olacak sevgili gençler. Geçelim dördüncü sorumuza bakalım. Namaz kılmadan önce abdest alırız ve böylece günde 5 kere vücudumuzun belli yerlerini yıkamış oluruz. Evet doğru. Temizliği bize vaat ediyor bu arkadaşlar. Temizlik alışkanlığı kazandırıyor abdest. Verilen cümlede namazın bize kazandırdığı hangi davranışa değinilmiştir? Biz bunun cevabını zaten yorumumuzu yaparken yanlışlıkla verdik. Duygu dünyamızı mı zenginleştirir, zamanımızı iyi kullanmayı mı öğretir, davranışlarımızda bilinçli olmamızı mı sağlar, yoksa bizleri temizliğe alıştırır mı? Az önce yorumumuzu yaparken ne dedik? Temizlik alışkanlığı kazandırır demiştik. Doğru cevap D seçeneği olarak. 5. soru. Aşağıdakilerden hangisi abdesti bozan durumlardan birisi değildir? Evet, abdesti bozan birçok durum vardır. Hangisi bunlardan birisi değildir? Serum almak, kan vermek, uyumak, bayılmak, gaz çıkarmak. Evet arkadaşlar, gaz çıkarmak elbette ki bozar. Uyumak, bayılmak kesinlikle bozar. Kan vermek, vücutta sıvı çıkıyor. Vücutta bir sıvı çıkıyor ise bu nedir arkadaşlar? Abdesti bozar. Serum almak.
Serum almak arkadaşlar abdesti bozan bir durum değildir. Doğru cevap A seçeneğidir. Geçiyoruz hemen 6. soru. Su bulunmadığı zaman toprakla alınan abdeste ne denir? Aslında bunu benzer bir şey az önce yapmış mıydık? Teyemmüm, namaz abdesti, gusül abdesti yoksa hepsi mi? Evet, su bulunmadığı zaman toprakla alınan evet abdeste ne denir arkadaşlar? Elbette ki teyemmüm abdesti olarak adlandırılır. Su olmadığı zaman toprak ve toprak benzeri şeylerle aldığımız abdeste teyemmüm abdesti denir. 7. Ağza su verip, buruna su verip, bütün bedeni kuru yer kalmayacak şekilde yıkamaya ne denir? Evet, birinci farzı ağza su vermek, ikinci farza buruna su verip ve vücudun hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde yıkadığımızda aldığımız abdest arkadaşlar elbette ki nedir? Boy ya da gusül abdesti. Yukarıda bir sorumuza gusül abdesti olarak cevaplandırmıştık. Burada ise karşımıza boy abdesti olarak çıktı. Doğru cevap B seçeneği olacak. Geçiyoruz 8. sorumuza sevgili gençler. Kunut duaları hangi namazda okunur? Cuma namazında mı okunur? Teravih namazında mı okunur? Vitir namazında mı okunur? Yoksa cenaze namazında mı okunur? Kunut duaları. Evet, kunut duası bildiğiniz gibi sevgili gençler vitir namazında kılınan bir duadır. Hemen geçiyoruz 9. sorumuza. 8. sorumuz burada sanırım. Evet, bitmiş. Bu sayfamız. Diğer sayfaya hemen geçiyoruz hızlıca. Fazla vakit kaybetmemek için 10 dakikada bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Videoları uzatmayı sevmiyorum. Sizlere de zor oluyor. İnternetleriniz boşuna gitmesin. Ev interneti değil de cep telefonunda kullanan çok arkadaşımız var. Onları düşünerek videolarımızı kısa tutmaya çalışıyoruz. 9. soru, abdestsiz yapamayacağımız şeyler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Evet, abdestsiz yapamayacağımız. Yani hangisini abdestsiz yapabiliriz? Hangisini abdest farz değildir diyor. Yapamayacağımız şeyler. Namaz kılamayız. Evet, abdestsiz namaz kılamayız. Kur'an'a dokunamayız. Evet, kesinlikle abdestsiz Kur'an'a dokunulamaz. Tilavet secdesi yapamayız. Soru işareti. Kabe'yi tavaf edebiliriz diyor. Ederiz abdestsiz. Abdestsiz Kabe'yi tavaf edebilir miyiz? Hayır. O halde ne diyor? Abdestsiz yapamayacağımız. Hayır. Soru çok kötü sorulmuş arkadaşlar. Tilavet secdesinde abdest farz değildir arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği olacak. Hemen geçiyoruz 10. sorumuza.
Aşağıdakilerden hangisi gusülün farzlarından birisi değildir? Gusülün kaç farzı var? 2 tane: ağza su vermek, buruna su vermek ve bedeni tamamını yıkamak. 3 tane var pardon arkadaşlar. Bedeni tamamını yıkamaktır. Hiç kuru kalmayacak şekilde. Ama biri değildir. Hangisi? Ne diyor? En son ayakları yıkamak. Zaten bütün vücudu kuru yer kalmayacak şekilde yıkadığınız zaman ayaklar zaten yıkanmış oluyor arkadaşlar. Bu zaten C seçeneğinin içinde yer alır. O halde doğru cevabımız ne olacaktır? Bu gusülün farzı değil. Ayakları en son yıkamak diye bir şey yoktur gusülde. Geçiyoruz 11. sorumuza. Gusül abdesti alırken ilk yapacağımız iş nedir? Az önce yukarıda cevabını verdik zaten 10. soruda. Ağza su vermek mi? Niyet almak mı? Abdesti alırken ilk yapacağımız. Abdest alırken diyor. Abdestten önceyi demiyor arkadaşlar. Abdestten önce tabii ki nedir? Niyettir. Ama abdest alırken, abdest sırasında yapacağımız ilk şey tabii ki ağza su vermek. Her şeyin öncesinde niyet vardır ama burada gusül abdesti alırken diyor. Abdest zamanında sırasında yapacağımız ilk şey ağza su vermek. Geçiyoruz 12. sorumuza. Abdestin farzı kaçtır? Evet, yüzü yıkamak 1, elleri dirseklerle beraber yıkamak 2, başımızın dörtte birini meshetmek 3, ayakları topuklarıyla beraber yıkamak 4. O halde abdestin farzları kaçmış? C 4 olacak doğru cevap. Geçiyoruz 13. sorumuza sevgili gençler. Biraz hızlı mı gittik ne? Yok, çok da hızlı değil. Aşağıdakilerden hangisi namaz ile ilgili kavramlardan birisi değildir? Bakalım. Vakit, evet, namazla alakalı bir kavramdır. Ezan namazla alakalı bir kavram. Niyet, namaz niyet edilir. Oruç, oruç kendi başına zaten bir ibadettir. Namazla alakalı bir durum değildir arkadaşlar. O halde doğru cevabımız D seçeneği olarak işaretliyoruz. Geçelim hemen 14. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi? Abdest, hadesten taharet kapsamında değerlendirilemez. Evet, hadesten taharet nedir arkadaşlar? <clears throat> Abdest ile ilgili her türlü eksikliği gidermek demektir. Abdesti tam olarak almak demektir. Vücut temizliği demektir. Peki gusül, evet tabii ki hadesten taharet, vücut temizliği. Teyemmüm, evet abdest. Namaz abdesti, evet abdest. Ne demek, ne dedik çünkü? Hadesten taharet, abdestsizliği ortadan kaldırmak demektir. Evet, abdestsizliği ortadan kaldırmak. Gusül abdestsizliği kaldırır. Teyemmüm abdestsizliği kaldırır. Namaz abdesti zaten abdestin kendisidir. Elbise temizliği ise secadetten taharettir. Hadesetten taharet değildir. Doğru cevap D seçeneği olacak sevgili gençler. Geçelim 15A test sorularımız bitmiş. 2-3 tane klasik tarzı sorumuz var. Hemen onları cevaplayalım. Onları cevaplamak için Sığacak mı? Bu puntoda sığmadı. Bir küçültmem lazım. Bir punto küçültelim. Evet, sığıyor bu şekilde sevgili gençler. Durum. Hayır, bu şekilde de sığmıyor. Küçültmemiz lazım. Evet. Aşağıda verilenleri uygun şekilde eşleştiriniz. Bir eşleştirme sorusu sevgili arkadaşlar. Birinci durum, kişinin bedenine, elbiselerinde veya namaz kılacağı yerde gözle görülen pislik ve varsa onu temizlemesi. Az önce biz bunu zaten yaptık. Taharetti değil mi arkadaşlar? Necasetten taharet, kişinin abdest kılaması ve abdest kılacağı ortamı, bedenini tamamen pisliklerden arındırılmasına ne denir? Necasetten taharet. O halde buraya 1 yazıyoruz. 2. Namaz kılacak kişinin vücudunun belirli yerlerini örtmesine setri avret mi denirdi? Var mı? Setri avret. 2. Yanlış yapmayalım. 3. Namazın farz kılındığı gece. Hangi gecedir arkadaşlar? Hangi gündür namazın farz kılındığı? Elbette ki Miraç gecesidir. Miraç. 3. Buraya yazıyoruz. Suyun bulunmadığı durumlarda yapılan, evet, ne yapılır? Teyemmüm abdesti alınırdı değil mi sevgili gençler? 4. Ayakta durmak demektir. Ayakta durmak, hani namazda ayakta durmayı biz ne diyoruz? Kıyam. Burada da sadece ayakta durmak söylenmiş. Kıyam getirip buraya yazıyoruz. Bir sonraki sorumuz var mı? Aa, varmış daha. Karışık olarak verilen Fil suresini sıraya koyunuz. Birinci sıra zaten verilmiş arkadaşlar. 2'den başlayarak biz hemen yapalım. Birinci sıra verilmiş. İkinci sıra Elem Yecal ile başlar. Elem Yecal, evet, Elem Yecal. O halde buraya 2 yazacağız. Silindi pardon. Üçüncü sırada ve Ersle ile başlar. Nerede var mı? Evet. Ve Ersele, işte gördüğünüz gibi 3. Dördüncü sırada Termihim. Nerede termihim? Gördüğümüz gibi 4. Hata yapmayalım. Evet. Beşinci sıra ve son sırada Face aleyhüm ile başlar. 5. Tekrar edelim, hata yapmayalım. 1 zaten verilmiş. 2. Elem yecal. Evet. 3. Ver erse tamam. Termihim. Face aleyhim. Evet, doğru. 1, 2, 1, 5, 3, 4 şeklinde sıraladık. Geçiyoruz. Bir sonraki sorumuz boşluk doldurma sorusuymuş. Fitir namazı ve bayram namazının hangi tür tam namazlara örnektir arkadaşlar? Farz, vacip, sünnet nedir bunlar? Tabii ki vaciptir değil mi? Hemen yazıyoruz. Çok fazla kavram var İslam dininde arkadaşlar. Arkadaşlarımız çok karıştırıyor. 2. Bir grup Müslümanın yerine getirmesiyle diğer Müslümanların üzerine düşen namazlara ne ad verilir sevgili gençler? Mesela bir cenaze namazı nedir? Farz-ı kifayedir değil mi cenaze namazı?
Farz-ı kifaye denir. 3. Namazı Ramazan ayında kılınan sünnet bir namazdır. Sünnet namazı olan hangisidir arkadaşlar? Ramazan ayında hangi namazı kılarız biz? Tabii ki teravih namazını kılarız değil mi? Kişinin rükû yaparken yaptıktan sonra el, burun ve alnını yere koymasına ne denir? Secdeye durmak değil mi arkadaşlar? Secde denir. Evet, sınavımız sanırım burada. Evet, sınav son bulmuş arkadaşlar. 6. sınıf din kültürü yazılı sorularını böylece cevaplandırdık. En son hazırlanan en güncel yazılı sorularıydı sevgili gençler bunlar. Bunların defalarca izlerseniz mutlaka karşınıza çıkacak ve siz de diğer bizi takip eden arkadaşlarınız gibi 100 alacaksınız. Bir sonraki sınavımızda görüşmek üzere sevgili 6. sınıflar. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.